Hey şef abi, baksana.
Bize bir pasta yapsana.
Şu an hiç vaktim yok benim.
Neyse, kendimiz deneyelim.
<laughs> Sakar şey seni.
<laughs> Kırmayı bile beceremedi.
Yumurtayı sonra hallederim. Önce sütü kaba dökeyim.
Şimdi sıra unda. Eyvah! Un fırladı havaya.
Un da geldiğine göre basabiliriz mikserin düğmesine. Eyvah! Mikser beni kaptı.
Sizi yaramazlar, çabuk dışarı.
Atıldık dışarı. Of ya. Hey, bir şey geldi aklıma. Takip et beni hadi. Kendi mutfağımızı yapacağız şimdi. Ezelim artık metalleri preste. İşte tavamız hazır bile.
Hey, ne şanslıyız baksana. Siparişlerimiz geliyor galiba. Bir un, bir koli de yumurta.
Sevgili tavuk, teşekkürler sana.
Hadi aslan, yumurtaları kıralım.
Sonra da üstüne unu koyalım.
Hamurumuz hazır oldu bile.
Meyve eklemeli şimdi üstüne. Hey, bize yardım eder misiniz? Alevinizle pastamızı pişirir misiniz?
Bu koku gerçekten harika. Bana kaldı mı hiç pasta?
O pasta yeter sana değil mi?
Bu dişimin kavuğunu bile doldurmaz ki. İşte araba hurdaları. Geri dönüştürmeliyiz onları. Makinem onları çiğniyor. Arabalar küpe dönüşüyor. Vida sıkıştı dişin arasına. Dişçi kurt, yardım et bana.
Merak etme, yetiştim. Ağzını aç da inceleyeyim.
Sorun bende değil, makinede.
Bunlar işe yaramaz öyleyse. Nasıl yapsak ki? Belki bu görür işimizi. Yardım edin bana.
Aa, kurt uçuyor havada.
Bu ses ne böyle? Ne güzel uyuyordum evimde. Eyvah, bela geliyor galiba.
Başlayayım tekneyi yıkamaya. Tertemiz oldu tekne.
Sen nereden çıktın be?
Aslan, yardım et bana. Vida sıkıştı makinemin ağzına.
Sorun neymiş bakalım. Önce güzelce yıkayalım. Sonra basınçlı su yardımıyla vidayı çıkaralım kolayca.
Ay, o ne be? Bir şey geliyor üstüme.
Yavru aslan, teşekkürler sana.
Bir diş alıyorum Ork amca. Ve yolculuk vakti.
Hey, biri mi var orada? Ne yapıyorsun sen dolapta? Sadece bir tane alabilirsin. Hızlıca karar vermelisin.
Dondurma bulaştı her yerime.
Temizleyelim seni bir bezle.
Bunlar da koluma yapıştı. Ama kurta daha çok yakıştı. Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi.
Kalıplara dökelim sütleri, üstlerine dizelim şekerleri. Şimdi de atalım buzluğa. Kararımı verdim baba. Hey, ne oluyor be? Tüm dondurmalar kapıldı bile.
E biz bunları satmıyoruz ki. Demek sen ürettin hepsini.
Çok yaramaz oldun sen.
Babası, ona kızmayın hemen. İşte malzemeler burada. Şef sensin bundan sonra.
Dondurmalarımı beğendiler ama ben yiyemedim hala. Leziz olmuş gerçekten de. Hey, şeker yapıştı diline. Dişi ork kurtulmaya çalışıyor. Merak etme, yardım geliyor. Dilindeki buz çözününce ork fırlayıverdi geriye.
Of ya, dondurmam gitti.
Hey, yiyebilirsin benimkini. Ben de bunu yiyeyim bari. Hey, kurt amca kayıverdi.
Hey, şu çantaya baksana. Almalıyım onu mutlaka. Her şey çok güzel burada. Atayım hepsini arabaya.
Kafayı yemiş galiba. Orki, ne kadar bu çanta?
Okutalım hemen etiketini. 40 dolar ödemen gerekli.
Hemen ödeyeyim telefonumla. Sonra da atayım onu çantama.
Benimkiler ne kadar tuttu?
Efendim, 1000 dolar tuttu.
İşte al bakalım. Eşyaları çantamıza dolduralım. Of, çok ağır oldu. Nasıl taşıyacağım bunu?
Servis ücretini ödeyeyim.
Olamaz. Galiba düşeceğim.
Ödedin mi servis ücretini?
Merak etmeyin. Hallederim şimdi. Bakalım neredeymiş para. Hiç para kalmamış burada.
Şoför amca, şoför amca. Onun yerine de öderim telefonumla. İşte geldik sonunda. Hadi kurt, çabuk olsana. Hemen hızlıca ödeyeyim ve sonra patenimi giyeyim. Siyah çok yakışıyor bana.
Benim patenim çantamda. Hey aslan, bekle beni.
Çok eğlenceli değil mi? Gel içecek alalım hadi.
Çantama koyacağım ben içeceğimi.
Hadi aslan, yetiş bana.
Orki ile paten kayarken çöple doldu yol birden. Sonra ben çöpe takılınca dengemi kaybettim bir anda.
İşte usta patenci Orki. Hiçbir çöp durduramaz beni. Hadi patenlerimizin yardımıyla çöpleri dolduralım poşete hızlıca.
İşte poşetleri çöpe attık. Bugün iyi bir iş başardık.
Hey çocuklar, merhaba. Kapağını açar mısınız acaba?
Orki yakala, düşeceğim galiba. Sonunda kapak açıldı.
Ama içinde kola kalmadı. İşte geri dönüşüm makinesi. Hadi götürelim plastik şişeleri.
Haha, sıkıştı baksanıza. Uf, ne vuruyorsun ya?
Son şişeyi de atınca 100'e ulaşacağız sonunda. Makine bize ödül verdi. Dolu kola alabiliriz şimdi. Bir engel var yolda. Kafamı eğeyim aşağıya. Hey, kola nereye gitti?
Orki, yakala bakalım. Birlikte hamburger yapalım.
Oley, hamburger bitti. Ne kadar güzel bir kedi. Yanlışlıkla elimi yedim. Neyse, gidip selam vereyim. Bak, sana hamburger getirdim. Yemem. Ben vejetaryenim. O halde ben de yemeyeceğim.
Ah benim leziz hamburgerim.
Ben sebze yerim sadece. Bir ısırık alsana sen de. Çok güzelmiş gerçekten. Hep bunu mu yiyorsun sen? Hadi dene bunu da. Bence bayılacaksın buna. Bu süper koku da ne? Sosisli pişiyor ileride. Of, artık dayanamıyorum. Ben sosisli yemek istiyorum. Miyav, nasıl yapsak ki?
Aklıma bir fikir geldi. Hadi getir malzemeleri. Artık pilavın sebzeli. Sebzeli sosisler de geldi. Durmayın, yiyin hadi.
Pilavımı yiyeyim önce. Şimdi sıra sosiste. Hey, bıraksana sosislerimi.
Yakalayalım şu koca sosisliyi.
Hadi çalışmaya başlayalım. Şurayı güzelce bir kazalım.
Baba, baba müsait misin? Balonumuzu şişirir misin?
Balon hava kaçırınca baba ciğer başladı uçmaya.
İmdat! Yardım edin bana! Oh, balon söndü sonunda.
Babacığım, hasta gibisin. Bir doktora görünmelisin. İşte doktor geldi. Seni muayene edecek şimdi. Baba çok kötü öksürüyor.
İçini kontrol etmemiz gerekiyor. Hey, şunlara baksana. Bir sürü mikrop var burada. Öksür bakalım şuraya, sonra gideyim laboratuvara. Önce vuralım mikroplara, sonra köpürtelim biraz da. Bunlar işe yaramadı. Acaba sprey işe yarar mı? İşe yaramadı galiba. Mikroplar hala orada.
Gözlüğüme bak doktor abi. Havalı olmuşum değil mi?
Güneş mikroplara yansıyınca başladılar birden yok olmaya.
Ciğer Bey, lütfen gelin. Şuraya yatıp biraz güneşlenin. İşte mikroplar temizlendi. Kıpkırmızısınız eskisi gibi.
Dünyaya meteor yağıyor. Arabamı korumam gerekiyor.
Dikkat etsene baba. Meteor çarpacaktı sana. Çabuk gelin buraya. Birlikte saklanmalıyız sığınağa.
Meteor yağmuru bitti mi? Acaba arabam güvende mi? Oh, tozlanmış sadece. Bir şey olmamış güzelime.
Baba, başımız belada. Evimiz yıkılıyor baksana. Bırak artık arabayı da evimizi tamir etmeye başla.
Önce açıkları kapatalım. Sonra sakızımızı hazırlayalım. Çiğne çiğne güzelce ve yapıştır boruyu yerine. Pencereler de yapıştı. Niye düşüyor ya bu kapı? Tahta çakalım önüne bari. İşte tamirat bitti.
Yağmur başlıyor sanki. Hey, nasıl gireceğiz içeri?
Karıcığım, tut elimi. Ben içeri çekerim seni. Evimiz yıkıldı da bir şato getirir misiniz buraya? İşte koyabilirsiniz buraya. Dikkat etsenize ayağıma. Hey, arabamı bıraksanıza. Hadi girelim yeni evimize.
Tüm dünyayı turlayacağım. İşte bugün Londra'dayım.
Fare arabayla geçince su püskürttü üstümüze. Bir özür dilemedi bile.
Çok kabaymış bu fare. Fotoğrafını çekeyim bari. Çok şapşal çıktı değil mi?
<laughs> Şu tipe baksana. Biraz sinirlendi galiba.
İşte şimdi de Japonya'dayım. Bu ülkeye cidden bayıldım. Arkadaşlar merhaba. Fotoğrafınızı çekebilir miyim acaba? Domuz fotoğrafı görünce gülmeye başladı birdenbire. Diğeri makinemi istedi ve arkadaşının fotoğrafını çekti. Tam onlarla gülüyordum ki bir anda esneyesim geldi. Fotoğrafımı çektiler esnerken. Sonra kaçıverdiler birden. Gördüğümüze göre piramitleri şu an Mısır'dayız demek ki. İşte bir penguen ailesi. Ufaklık sıcaktan bunalmış gibi.
Lütfen bir mola verelim. Soğuk bir şeyler yemeliyim. Kocaman bir dondurma. Biraz hızlı yedim galiba. Dışarıya nefesimi verince piramit dondu birdenbire. Herkes tepeye tırmandı. Sonra buzdan aşağı kaydı.
Hey, fotoğraflarıma baksanıza.